Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklımdaki kişi bana ne söylemek ister açılımı yapmak istiyorum. Uzun süredir video çekemedim. Evet, bazı mücbir nedenlerden dolayı video çekemedim. Kendimi de hazır hissetmedim açıkçası. Kolektife enerji yorumlamak adına. Çünkü bireysel danışmanlık çok farklı. Kolektife mesaj vermek çok daha farklı. O yüzden videoyu kendimi hazır hissettiğimde çekmek istedim. Ayrıyeten de dün gece rüyamda kolektife bana ne söylemek ister videosu çekiyordum. O yüzden bugün aklımdaki kişi bana ne söylemek ister videosuyla karşınızdayım. Tamamıyla aklınızdaki kişiye odaklanmanızı rica edeceğim sizden. Aklınızdan geçirin bu kişiyi. En yüce iyiliğim olacak şekilde en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum diyerek niyetinizi alabilirsiniz. Ben şimdi güzelce destemi oluşturacağım, destelerimi oluşturacağım. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? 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 Bu da gelmek istedi, alacağım o yüzden. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister?
Evet, destelerimi oluşturdum sizin için. Şöyle güzelce. İki farklı zarf var. Pembe zarf ve mavi zarf. Bu şekilde destenize odaklanabilirsiniz. Pembe zarf destesi, mavi zarf destesi. Destenizi bu şekilde seçebilirsiniz. Destesini seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Pembe desteği seçenler, pembe zarf destesini seçenler. Bakalım aklınızdaki kişiden size gelebilecek mesaj ne? Size ne söylemek istiyor bu kişi? Kupa yedilisi, kılıç dokuzlusu, kupa altılısı, tılsım üçlüsü ve kılıç altılısı. Geçmişi geçmişte bırakamıyorum. Geçmiş yaşananları hiçbir şekilde aklımdan çıkaramıyorum. Bana en büyük dersleri veren sensin diyor. Yani beni olgunlaştıran, beni büyüten sensin. Senden birçok şey öğrendim. Öğrenmeye de hala daha devam ediyorum. Aramızdaki bu soğukluğu, bu mesafeyi kaldıramıyorum. Bana çok fazlasıyla ağır geliyor ve seni çok özlüyorum diyor size. Duygularım karışık, aklım karışık ve gerçekten artık geceleri uyuyamıyorum. Bazı şeyleri kaldıramıyorum. Gerçekten bazen diyorum ki ben ne yaptım? Bu bir kabus mu? Yaşanılanlar bir kabus mu? Biz eskiden ne kadar güzel vakit geçiriyorduk, ne kadar güzel zamanlar geçiriyorduk. Anlamıyordum bile zamanın nasıl akıp gittiğini. Şimdi nasıl bu hale geldik? Fotoğraflarımıza bakıyorum, videolarımızı izliyorum, senin fotoğraflarına bakıyorum ve ben anlamıyorum. Yani gerçekten bu kadar birbirimizi nasıl yıprattık, aramıza nasıl bu kadar mesafeyi koyabildik? Geçmişten itibaren çözemediğimiz problemlerimizin üstlerine neden gidemedik? Neden çözüm arayışı içerisinde bulunamadık diyor aslında aklınızdaki kişi. Aranızdaki mesafe ve aynı zamanda geçmişten gelen uzaklık, bunlarla ilgili gerçekten sıkıntılı olduğunu ve çok fazlasıyla düşünmek mecburiyetinde kaldığını, yani düşünse bile bir şey yani bir yol bulamıyor şu anda. Çünkü aklı tamamen çorba olmuş sanki ya da tam anlamıyla böyle karışmış bazı fikirler, duygular. Ama en yoğun aslında hissettiğim şey diyor sana olan özlemim, hasretim. Yani bir şeyleri telafi etmek istiyorum. Özellikle belki senin yakın arkadaşlarından birilerini ayarlama fikrim var. Ama onlar da bana yardım eder mi etmez mi bilmiyorum. Ya da iş yeriniz varsa ya da okuyorsanız Oraya bir şey göndermek, hediye göndermek gibi. Yani yapsam mı yapmasam mı, çok mu samimiyetsiz gözükürüm yoksa beni anlar mısın, anlamaz mısın? Daha çok bunun kargaşasını dile getirmek istiyor. Yani aslında şu var, bir şeyler için çabalamalıyım, evet farkındayım, senin için, bizim için çabalamalıyım, bunun farkındayım. Fakat ne şekilde? Yani olacak mı? Bilmiyorum, aklım çok karışık, duygularım çok karışık. İstiyorum da hayalimdesin de ama bilmiyorum ne yapacağım ben gibi cümleler kuruyor aslında size. Ve aklınızdaki kişi ya hava etkili ya da su etkili olabilir. Kova, ikizler, terazi burcu olabilir. Balık, yengeç, akrep burcu olabilir. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız diyor size. Aslında size yaşattığı ve geçmişinde yaşattığı ilişkilerin bedelini ödediğini, cezasını ödediğini söylüyor. Sana çok aşığım dedi. Sana çok aşığım. Ve belki de aşık olduğu için pişmanlık duyuyor. Çünkü canınızı yaktığını, sizi üzdüğünü, gözyaşı döktürdüğünü görüyor olabilir. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor size aklınızdaki kişi. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum ve tek istediğim şey sensin. Senden vazgeçemem, senden vazgeçemiyorum diyor açıkçası size. Şöyle alalım tam gözüksün. Devam edelim. Bakın bir ayrılık var aranızda. Yani böyle istemediği belki de bir ayrılık var aranızda. Böyle bir hayal kırıklığı. Aslında yine ellerinizin birleşmesini istiyor bu insan. Sonunda kendime ve hobilerime zaman ayırıyorum. Gündelik hayatımı istediğim gibi tasarlıyorum. Yeni şeyler, yeni yerler, insanlar keşfediyorum. Aşk hakkında, senin hakkında, bir ilişki hakkında düşünerek kendimi yormuyorum diyor. Aslında bu şekilde yaklaşmış olabilir size. Çünkü ben şunu görüyorum. Gerçekten hani bir yandan da hayalleri var. Ama hayallerini de sizsiz gerçekleştirmek istemiyor. Diyelim ki işte yurt dışına gitme hayali. Bunu yapmak için belki bir takım başvurularda bulunmuş olabilir. Yeteri kadar belki para biriktiriyor olabilir. Bir hayali için çabaladığı enerjiler var. Hani kendim için bir şeyler yapabiliyorum ama aşk için şu anda bir şey istemiyorum. Yani aslında sorumluluktan kaçmak istiyorum. Her şeyden kaçmak istiyorum. Çünkü bu onun her zaman en kolay yolu. Ve bunu yapmaktan belki de sinir oluyor olabilir. Kendini bu yüzden sevmiyor olabilir. Her son senin için harika yeni fırsatlar, yeni başlangıçlardır. Neden kullanmıyorsun? Neden bana zamanını ve gücünü harcıyorsun? Bunu istemiyorum. Harikasın ama yeterli değil. Yani sanki burada birazcık da şöyle bir etki daha alıyorum ben. Ortak bir geleceğinizin olmayacağını görmek ve bu nedenle aranıza yavaş yavaş mesafe koyması, sizinle bu durumu paylaşamadığı için üzülmesi.
Ve aynı zamanda hani sen neden yoluna bakmıyorsun? Hani bir vicdani azap var sanki. Hani bak ben yoluma bakabiliyorum ama sen neden yoluna bakmıyorsun? Bence sen de yoluna git ki benim de bir vicdanım rahatlasın. Bak ben geceleri uyuyamıyorum şeklinde bir söylemi de var ama sizsiz de yapamadığını da dile getiriyor. Yani bir şeyleri toparlamaya çalışıyor ama evet kendi hayatı için bir şeyler yapıyor. Hobilerine vakit ayırdığından bahsediyor size. Ama hani bir tarafı da ağır. Yani şey gibi çapasınız onun için. Yani böyle ayağına koluna bir yerine bağlı bir çapa gibisiniz. Çekiyor aslında sizi de sürüklüyor. Sizin onu yavaşlattığınızın farkında aslında sizinle de gitmek istiyor. Ama çözememiş. Yani kısa yolu tercih etmiş ama yine de aslında kendisi için zorlu bir mücadeleyi tercih etmiş aslında bu kişi, aklınızdaki kişi. Peki buradan bakalım hangi mesaj gelecek size. Seni sevdiğimi, sana değer verdiğimi bir sen göremedin, bir sen anlamadın beni. Bana hiç güvenmedin, ben seni hiç aldatmadım diyor. Aldatma vesaire yok. Sadece hani sanki burada bencilliği var bu insanın. Yani bu mesajı iletebilirim. Hani birazcık kendisini düşünmek, kendi geleceğini düşünmek. Ya bazen hani böyle ilişkiler evet başlar bir heyecanla ya da işte bir tutkuyla, duyguyla vesaire başlar. Ama hani gerçeklikten koparak başlayan ilişkiler, yani gelecek hayalleriniz, işte kariyer hayatınız, eğitim hayatınız, yaşam tarzınız, standartınız, yani kendinizi her zaman her insan geliştirmek ister. Ama bu kişiyle birbirinizle bir puzzle uyuşmazlığı var. Puzzle gibi düşünün ikinizi. Bir parçalar yerine oturmuyor sanki ve aranızda bayağı bir anı biriktirdiğiniz bir insan olarak görüyorum ben aklınızdaki kişiyi ama hani sıra geleceğinize geldiği zaman orada bir uyuşmazlık var ve hani sanki şey diyor, geldik korktuğum yere. Ne olacak? Kopacağız. Yani bunu hep biliyordu. Ayrılacağını ve uzaklaşacağınızı hep biliyordu aslında bu insan. Yani daha çok bu mesajı almanız gerekiyor birinci desteği seçenler için diyebilirim. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Ve biz de geçelim ikinci desteğe. Buraları hemen toplayıp bakalım ikinci destede neler var.
Merhaba ikinci desteği seçenler, mavi zarf destemizi seçenler, tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Şeytan, değnek dokuzlusu, araba, kupa beşlisi ve değnek ikilisi. Bir kere hala da sizi izlediğini, yani burada birazcık sapkınlık ya da böyle bir takıntılılık olarak sizinle ilgili hani peşinden de gidemiyorum gibi bir durum var. Çünkü kendisinin hatalı olduğunu, kendisinin yanlış bir rotayı izlediğini ve burada aranızda işte kıskançlıklar yaratarak ya da güven krizleri, güvensizlikle ilgili krizler yarattığının farkında. Ego çalıştırıyor aslında burada bu insan birazcık daha. Yani gördüğüm etkilerde daha çok şu var. Ben yaptım. Yani bu işte senin benim için mücadele vermeni, benimle ilgili mücadele verirken yaralanmanı hepsine ben göz yumdum. Çünkü benim egomu okşadın ve ben senin gibi bir insandan vazgeçmek istemiyorum, mücadele vermek istiyorum ama yara almak istemiyorum. Seni yaraladığım için, başkaları yüzünden seni kırıp üzdüğüm için, beni yönetemeyeceğinle ilgili sana kafa tuttuğum için gerçekten üzgünüm, pişmanım diyor. Sizinle ilgili pişman olduğunu dile getiriyor. Ve aynı zamanda ben bu değildim, maske taktım, bir role büründüm. Çünkü seni yönetmek, seni cümlelerimle, kelimelerimle yönetmek bana getirilmiş en büyük bir güçtü. Yani bir imparator gibi, yani yönetiyor ve hani sanki siz de hiç ona hayır demiyormuşsunuz gibi. Bu onun hoşuna gitmiş ya da zaaflarınızın olduğu konularla ilgili kelimelerle sizi yönetmek bu insanın egosunu okşamış ve bu hiç bitmesin istiyor. Ve gerçekten hani böyle sizi kıskandığını, işte çevrenizdeki insanlardan birer birer sizi uzaklaştırmak istediğini, yani böyle kimse kalmasın çevrende. Çünkü kendi oyununun ortaya çıkmasını pek istememiş bu insan. Yani aslında burada manipülatif bir karakter var diyebilirim aklınızdaki kişi için, ama böyle şey de sızlanıyor da. Pişmanım işte aramızdaki köprüleri yıkmak istemiyorum, yanlış yaptım farkındayım ama ben de bu şekilde güçlü hissediyordum gibi. Ve sıra ona geldiğinde, yani ben senin çevreni kontrol altına alırken sen benim çevremi kontrol altına alamazsın diyerek belki de bir anlaşmazlık yaşadı sizinle ya da bununla ilgili bir kısasa kısas ya da böyle işte kafa kafaya gelmek gibi, kafa tutmak gibi bir etki olmuş sanki. Ya şey görüyorum, güç savaşı. Sizinle güç savaşı yaptığını ve bu durumun doğru bir tercih olmadığını, bununla ilgili derin pişmanlıklar yaşadığını, özellikle ve özellikle başkaları yüzünden sizi kırıp üzdüğü konulardan dolayı da aranızdaki köprüleri yıkmak istemediğini ve o köprülerin altından hani sular aksın, Biz tekrardan bir araya gelelim gibi. Seni izliyorum da diyor. Yani kıskanıyorum. Neredesin? Ne yapıyorsun? Kimlerlesin? Kimlerle görüşüyorsun? Hani benim için gerçekten üzülüyor musun? Üzülmüyor musun? Bunların hepsini merak ediyorum. Seni çok merak ediyorum. Stalkluyorum. Takibindeyim diyor aslında size ikinci desteği seçenler. Pişmanlıkları var çok fazlasıyla. Hani sanki şöyle bir şey var. Her zaman o kapı ona açıkmış. Sizin hayatınızın, kalbinizin kapıları bu insana açıkmış. Fakat sonrasında sanki o kapılar kapanınca bir hani kapısına belki de böyle ne derler ona, muhafızlar koyduğunuzda bu kişi şimdi hayatınıza giremiyor ya, bu kişi şimdi kalbinize giremiyor ya, çıldırdığını söylüyor aslında. Böyle bir şey var burada. Öncesinde kolayca yapabildiklerini artık yapamaması gerçekten onu çileden çıkarıyor olarak gözüküyor çünkü. Oğlak Burcu ve Yengeç Burcu olabilir aklınızdaki kişi. Hani bana gard alma diyor aslında. Ben sana kötü gelmem. Ben senin canını yakmam ama ilk başta da şöyle bir cümleyle başladım. Onun için mücadele verirken, onun için tabiri caizse saçınızı süpürge ederken sizi yaraladığının da farkındaydı. Ama bu onun için güç göstergesi olduğunu ve hani bunun onu egosunu tatmin ettiğini de dile getiriyor açıkçası. Yolumu yönümü bulamıyorum artık, ne yapacağım ben gibi. Artık sen de yoksun ama senden vazgeçemem. Peşindeyim diyor, yani bırakmayacağım seni diyor aslında. Takıntılılık var biraz. Kopamamak ama bu toksik bir enerji, yani şey değil, sağlıklı bir insanın söylemleri gibi gelmiyor. Pişmanım demek bile sizin zaafınıza oynamak gibi. Seni çok merak ediyorum. Zaten stalkladığını söylemiştim. Sizi çok merak ettiğini söylüyor. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Çünkü gelemiyor. Korkuyor da aslında burada. Onun kapıları açmayacağınızdan emin çünkü. Sizi çok arzuladığını söylüyor. Ve sizsiz mutsuz olduğunu, hiç mutlu değilim, mutsuzum, mutluymuşum gibi maske takıyorum. Seni çok özlüyorum ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım. Gerçekten üzgünüm, yalan söylemek de istemedim. Ama benim de zaaflarım vardı. Bu yüzden sana kötü şeyler yaşattığım için de üzgünüm. Affet beni diyor aslında size bu kişi, aklınızdaki kişi. Üçüncü göz geldi burada. Size bir mesaj var aslında. Yeni enerjiler yayıp hayatınızı yeniden şekillendirmeye başladığınızda partnerinizle olan ilişkiniz de düzelmeye başlar. Hiç olmadığı kadar sizi özlemeye başlar. Pozitif enerjiyi yayın, kalbinizin sesini dinlediğinizde ve net olduğunuzda istediğiniz her şeyi teker teker hayatınıza çekeceksiniz diyor. Ben şöyle bir şey daha alıyorum. Bu kişiye siz zaten kendinizi bağlamışsınız. Yani böyle bir Hani yine de merak ediyorum. İşte beni özleyecek mi? İşte pişman olacak mı? Ya da yaptıklarının farkında mı gibi. Yani bu soruları daha çok hani yoğun olarak aklınızdan geçirdiğiniz bir kişiden bahsediyoruz ikinci deste için. Kolektif enerji bu. Daha doğrusu. Herkese uymak zorunda değil. Kolektif enerji bu dediğim gibi. Ve hani birazcık daha gerçeklikleri hissetmeye ve görmeye niyetlenmeniz lazım bu insanla ilgili. Davranışlarım, sözlerim, eylemlerimle seni incittim. Bunu biliyorum. İşte tam da bu yüzden yürüdüğümüz bu acı yolu sona erdireceğim. Bırakma zamanı, bir dönüşüm olmalı. Bu son senin için yeni bir başlangıç diyor. Ama aslında bunu blöf yapıyor bu şekilde. Hani bakalım onu bırakabilecek misiniz? Evet, inkar ediyorum. Evet, sana karşı açık değilim. Bunun nedenlerini biliyorsun. Senin için oluşturduğum olağan hayatımdan vazgeçmeyeceğim. Zor olduğunu biliyorum ama başından beri böyle olacağını biliyordun. Sana maalesef daha fazlasını sunamıyorum. Aslında gerçekten ona tabiri caizse hani böyle köle gibi olmanız, saçınızı süpürge etmeniz. Hani bunu baştan biliyordum, baştan böyleydi, değişmeyecekti. Ben sana prensesler gibi bir hayat sunamayacağım. Yani bunun farkındayım diyor aslında. Sizi açık olmadığını da farkında. Yani açık açık konuşmamış bunları. Hani bir sözleşme olmamış aslında aranızda. Ya da olduysa bile hani kabul eder gibi yapıp sonrasında yine dediğim gibi her şeyi kendi durumuna göre ayarlayan bir karakter. Ya birazcık açıkçası yani bunu söylemek istemiyorum ama kaypaklık enerjisi alıyorum ben burada. Bir o yanarlı dönerli, yani böyle meyve tabağı gibi yanarlı dönerli bir karakter olabilir. Bazen insanlar kendi zaaflarını ya da kendi açıklarını kapatamadığı için, eksikliklerini kapatamadığı için bu tarz insanlarla hayat onları karşılaştırabilir. Her şey bir sınav, her şey bir ders. Bunu bilin. Ve genellikle ben şöyle düşünüyorum. Hani çoğumuz için bunu söylüyorum. Genelleme yapmak belki doğru değil ama aşk hayatımızla sınanıyoruz. Ya da neye çok önem verirsek, neye çok değer verirsek o konuda hayat bizi sınıyor. O yüzden de hani değişmemiz, dönüşmemiz gereken meseleler var. O yüzden hani kendinizdeki eksiklikleri, yani mesela bu insana neden bu kadar bağlılık çalıştırıyorsunuz ya da hala daha neden acaba pişman oldu mu, süründü mü, işte ilahi adalet gerçekleşti mi? Hani bunu neden merak ediyorsunuz? Bu hala aslında aklınızdaki kişiye çalıştırdığınız bir enerjinin göstergesidir. Bırakın bağları kesin, ne yapıyorsa yapsın. Yani bu yanarlı dönerli durumlarını gitsin bir başkasıyla ya da kendi kendine geçirsin artık ömrünü ki de ona değer veren insanların kıymetini anlasın. Ama bu artık sizin derdiniz olmamalı. Yani almanız gereken mesaj daha çok bu doğrultuda ikinci desteği seçenler. Bakalım zarfın içinden ne çıkacak? Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan söyleyeyim, incinirsin diyor.
Lavinia. Özdemir Asaf'ın şiirinden söyledi size. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan söyleyeyim, incinirsin. Aslında kendisini yani bence olmayan biri gibi görmek gibi. Yani burada bir şey var ama bu şey gerçek aşk değil. Bunu görmeniz lazım. Belki acı bir mesaj oldu ikinci deste için ama gerçekliklerle yüzleşmekten çekinmeyin. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.